Değerli izleyenler, Antep fıstığı ile ilgili son günlerde ortaya atılan aflatoksin iddialarına tepki geldi. İhracattan dönen o fıstıkların iç piyasada satıldığı haberlerinin gerçeği yansıtmadığı dile getirildi. Oluşum Gazetesi ve G R T T V'nin özel haberini izleyelim.
Antep fıstığı ile ilgili son haftalarda ortaya atılan aflatoksin iddialarına tepki geldi. İhracattan dönen o fıstıkların iç piyasada satıldığı haberlerinin gerçeği yansıtmadığı dile getirildi. Gaziantep'te yıllardır fıstık ihracatı yapan fıstıkçılar, aflatoksinli fıstıkların gümrükten döndükten sonra iç piyasada satılmasının söz konusu olmadığına dikkat çektiler. Fıstık İşletmesi Genel Müdürü Özgür Atakan, Gaziantep'te hijyen koşullarda fıstık üretildiğini ve paketleninceye kadar çok titiz davranıldığını dile getirdi.
Şöyle, fıstığın doğası gereği aflatoksin oluşabilecek bir yağlı tohum birçok üründe olduğu gibi. Bunlar ihracat yapılırken İl Tarım Müdürlükleri gelir, analizini alır. Temizse ihracatına izin verir. Diğer ülkeye gider. Orada da temizse ihracat gerçekleşir. Yoksa geri döner. Doğru. Fakat bu dönen ürünlerin tekrar ülkeye girmesi de mümkün değildir. Ee, tekrar analiz yapılır. Yani bunlar tekrar bunu alalım, ülkede iç piyasada satalım, bu mümkün değil. Prosedürlere aykırı. Şöyle, son on beş yılda gerçekten de bütün e, fabrikalar olsun, işletmeler olsun bilinç düzeyi gittikçe artıyor. Çok güzel yatırımlar yapıldı. Aflatoksin analizleri yapılıyor. Ülke firmalarımız, marketlerimiz ürünlerde e, analiz yapmadan ürünleri almıyorlar. Yani güvenilir firmalardan alışveriş herkes yapabilir tabii ki.
Aynen, çok güzel.